Tam bir klasik. Yani Benetton'un e, takip eden müşterilerimiz e, bu tür çantaları çok fazla görmüyorlar. E, Benetton bu sezon bu tür bir çanta daha yapmış. Monogram koleksiyonunda bu tarzdaki çantaları çok daha fazla. Çünkü çizgi olarak böyle klasik, dömü klasik çantalara daha yatkın bir e, malzeme yapısı var monogramın. Gofraj koleksiyonunda ise bu yeni. E, bunda da zincir çok dengeli kullanılmış. İşte gümüş rengi kullanılmış özellikle. Yani altın rengi kullanılmamış. Çünkü biraz daha ağırlaştırıyor. Malzeme uygun, daha doğrusu renklere de uygun bir şekilde tasarlandı bu sebepten dolayı. Çünkü biz mavisini gösterdik ama çok uç renkleri de var. Bunun turuncusundan fuşyasına kadar, sarısına kadar, Benetton'a özgün yeşiline kadar renkler de var. Onda da bu gümüş aksesuar çok havalı duruyor. Çanta çok derli toplu. Çok fazla büyük değil, çok küçük de değil. Epey eşyanızı alacaktır içerisine. Çok da kullanışlı. İçinde fermuarlı e, kocaman bir bölme var. Birbirinden bağımsız iki tane de ayrı ana bölme var, cep var. Fermuarlı yine küçük bir gözü daha var. Yani eşyalarınızı muntazam bir şekilde e, iç kısımda tasnif edebilirsiniz. Hiç açmadan da kullanabileceğiniz arka kısmında fermuarlı bir gözü daha var. Çantanın e, kolda ya da omuzda, tabii benim omuzum biraz kalın olduğu için şu anda takamıyorum ama omuzda e, da taşıyabileceğiniz türde bir yapısı var. İlaveten çantanın şu yandaki kulplarını kullanarak asabileceğiniz, kullanabileceğiniz uzun bir askısı daha var. Durun o içinde onu da bulayım. Yani dilerseniz böyle kısa askılarını serbest bırakıp bu uzun askısı yardımıyla da e, çantayı uzun omuz çantası ya da çapraz çanta olarak da kullanabilirsiniz ki bu askı ayarlanabilir bir askı. Ee, uzunluğunu ölçüsünde ayarlayabiliyorsunuz. Ee, çok renk seçeneği var. Başta da belirttiğim gibi e, herhangi birini beğenip sipariş etmeniz durumunda da depomuzdaki hiç açılmamış olanlarından birini sizin için son bir defa kontrol ediyoruz. İşte fermuarıydı, kancasıydı, onlara bakıp özenle paketleyerek adresinize hızla sevk ediyoruz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanınız.